Merhaba, oda tipi ve oda tanımı nasıl yapılır? Birlikte inceleyelim. İlk kayıt açıldığında standart oda sizlere örnek olması adına tanımlı gelir. Çift tıklayarak değişiklik yapabilir ya da ilgili oda tipi silinerek yeni bir tanımlama yapılabilir. Açılan ekranda sol tarafta odanın fotoğrafını ekleyebileceğimiz bir alan yer alır. Eklenen fotoğraf, online rezervasyon sayfasında odayı temsil edecek olan fotoğraftır. Sağ tarafa ilgili oda tipinin kısa kodu yazılır. Bu kod, ElektraWeb'i kullanan kişilerin görüntüleyeceği kod olacaktır. Hemen yanına oda tipinin ismi yazılır. Bu isim yine online rezervasyon sayfasında görünecek olan isim bilgisidir. Oluşturulan oda tipinden otelimizde kaç tane varsa sayı mutlaka tanımlanmalıdır. Rapora etki edecek önemli bir bilgidir. Aynı şekilde oluşturulan oda tipinde bir oda içerisindeki yatak sayısı mutlaka yazılmalıdır. Oluşturulan oda tipinin metrekare bilgisi yazılabilir. B iki C'de kapat, online rezervasyon sayfasında odanın görünmemesini sağlayacaktır. B iki B'de kapat ise Elektra Hotels portalında ilgili oda tipinin görünmemesini sağlayacaktır. Aynı zamanda oluşturulan oda tipi kullanılmadığı durumlarda pasif butonu ile pasif hale getirilebilir. Oluşturulan oda tipi ile ilgili bir de tanıtım yazısı yazılabilir. Yine bu bilgi online rezervasyon sayfasında görünecek olan bir bilgidir. Alt satır, odada konaklayan kişi sayılarını belirttiğimiz alandır. Yetişkin ve çocuk sayıları oda kapasitesine göre belirlenebilir. Fiyat çarpanları, fiyat faktörleri dediğimiz alandır. Oluşturduğunuz oda tiplerini fiyatlandırmak için kullandığınız fiyat çarpanları yazılır. Fiyat tutarları, fiyat ve doluluk ekranında yapılan fiyatlandırma şekline göre verilen fiyatın tutarsal olarak üzerine eklenebileceği alandır. Yazılan fiyat bilgisi, ilgili oda tipinin fiyat ve doluluk ekranındaki fiyatın üzerine eklenerek hesaplanmasını sağlayacaktır. En alttaki oda özellikleri, online rezervasyon sayfasına yansıyacak olan bilgilerdir. İlgili oda tipinde bu özellikler varsa işaretlenebilir.